Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bol bereketli Ramazanlar geçirmeniz dileğiyle. Ben çok güzel bir yazmamız var Reyyan İpek'in. Böyle rengarenk çiçeklerle ve biraz fazla renk kullanacağım ben bunda. 4 tane ve bir de taban yeşilimle birlikte 5 tane renk kullanacağım. Ben biraz çimenimden gittim böyle. Şimdi geri kalan devamını yapacağım. Bir motiflik daha. Ben unuttum ve biraz motif koyacağım bu sinek kanadımdan bu kısma yapmış oldum. Buraya bir yuva yaptıktan sonra içerisini sinek kanadıyla kanatlandıracağız. Tabanıma zürafa gitmedim. Hem kıvırıp hem yapıyorum yazmamı. 4 düğümlü sinek kanadı yapacağım. Çok hızlı yapıyorsun diye yorum da geliyor aslında. Bazen unutuyorum. Yavaş yavaş yapıp göstermeye çalışacağım inşallah. Şu an 3, son 4. yukarı çıkıyorum. Evet. Şu an tek kanadımı yaptım. Ortasında çiçeğimi koyacağım. Bölümü yapacağım şimdi. Böyle küçük bir pırpır koydum. O pırpırımın tepesine çıktım. Ve bu tepeye bir pırpır daha koyacağım. Böyle ve tekrar aşağı indim.
Diğer sinek kanadımda bu kısımdan bu tarafa gideceği için ben direkt bu en alt başın başlama noktasına inip yazmamı çevirip tekrar buradan bu tarafa doğru geleceğim. Sinek kanadımızın büyük kısımları birbirine bakacak. Şu an 3 tane kanadım oldu. Bu son çıkışım. Orta çiçeğime takıldı galiba. Evet. Böyle arkadaşlar. Şu an burayı tamamladım. Ben burayı kesip çimenime devam edeceğim. Çevirip tekrar ipimi dibinden tutturuyorum. Tutturdum. Tekrar bu ipimi gözükmesin diye yazmamı kıvırırken içine aldım.
Motiflerimi yapacağım çimenimi kenarlarına 6'şer tane zürafa bıraktım. Her iki kısmına da. Ve 6 tane de çimen koyuyorum. Tabi ara kısımlarını belirlemek size kalmış. 7, 8 ya da daha az koyabilirsiniz. Evet, şimdi ben çimenime başlayacağım. Zürafamı yaptım. Zürafamın içerisine döndüm. Ve iki tane pırpır yapacağım zürafamın içine. Ve araya iki tane zürafa yapacağım. Üçüncü zürafama tekrar girip bu en ilk pırpırımın tepesine hemen yanındaki pırpıra çıktım. Tekrar iki pırpır da buraya yapacağım. Ve tekrar bu yuvama geri indim. Bir pırpır da buraya yaptım. Tekrar devam ediyorum. İki tane boşluk yapıyoruz araya. Ve üçüncü zürafamızı da yapıp içine girip çimenimizi yapacağız. Bu pırpırıma çıktım. Tepesine iki tane pırpır yapacağım. Bu pırpırım biraz küçük oldu. Tekrar aşağıya indim.
Evet arkadaşlar, böyle çimenimizi tamamladık. Ben çiçeklerime geçmek istiyorum. Diğer ipimi de takayım. Çiçeklerle devam edelim. Evet arkadaşlar, ben rengimi taktım. Böyle koyu mor kullandım. Ben şimdi ipimi bu tepeye bırakmış olduğum pırpırıma takacağım. İpi bu tarafına bıraktım. Çünkü tekrar tepesinden bu tarafa üstünden geçeceğim dolgularımı yaparken. Ve bu tarafına doğru çekersek biraz daha kolay olur. Ve 11 tane dolgu yapacağım. 11 tane yuvamı doldurup tamamlayacağız. Sonra üst kısmına geçeceğim. Bu ipin içinden gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Motifin daha böyle net durması için. 3 oldu. 4, biraz büyük oldu. 5, 6, 7 oldu. Biraz daha dolguyu yaptıkça bu tarafa doğru çekersek yapmış olduğumuz pırpırlarımızı 8, 9, 10, şimdi son pırpırımı yapacağım.
11. Evet arkadaşlar, ben şimdi geri çevirdim. Bu pırpırımın tepesine çıkacağım. Ve sonra yanındaki pırpırıma geçeceğim. Gördüğünüz gibi küçük bir pırpır yaptım ve bu pırpırımın içerisine atlayacağım. Tabi burada biraz bu şekil boşluk bırakarak yaparsak gülümüz daha güzel olur. Bu pırpırım dönmüş. Ben bunu çevirip tekrar ben bu pırpırımın üzerinden buraya geçeceğim. Tekrar yandaki pırpırıma geçtim. Tekrar bunun içerisine atlıyorum ve buradan biraz boşluk bırakarak böyle atlarsak çiçeğimiz daha güzel olur. Yan pırpırıma geçtim. Ben bu kısmı tamamlayayım arkadaşlar. Sürem uzuyor. Diğer üst kısımda tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, ben bitiş kısmını da göstermek istedim. Şimdi tekrar çevirdim yazmamı ve burada şöyle göstereyim. Bu iki tanenin arasında burada bir küçük bölüm var. Buradan bu kısma atlıyorum. Bu şekil ve tekrar yine aynı bölüm araya atladım. Arkadaşlar bunu siz biraz daha küçük yapıp motiflerinizi küçük küçük de yapabilirsiniz. Benim böyle büyük olması daha hoşuma gidiyor. Daha gösterişli duruyor. İpimi keseyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle tamamlamış oldum. Çok da şık oldu. Ben diğer rengimi de yapıp bitmiş halini komple göstereyim. Evet arkadaşlar, ben iki tane rengimi böyle tamamladım. Aslında iki renk daha kullanacağım. Ben bu renklerden de kullanmayı düşünüyorum. Biraz yazmam renkli olduğu için rengarenk olsun istiyorum çiçeklerim. Gördüğünüz gibi çok hoş oldu. Bunun dediğim gibi siz kendiniz de modellerini biraz daha küçültebilirsiniz. Biraz da benim elimden böyle iri düştüğü için hem ben de biraz böyle daha çok seviyorum. Gösterişli oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerde de bulunursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.